Aa!
Ne oldu? Ne oldu?
Kanki. Kanki bu ne?
Kanki.
Ha, getir getir getir.
Bunun kanı mı?
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Kanı. Kanı bunun.
Arkadaşlar kan. Arkadaşlar kan abi.
Tamam.
Arkadaşlar kan. Olamaz.
Canlı mı yoksa?
O fecar ki arkadaşlar bunlar ne? Bakın resmen kan. Bunda turuncu kan var. Turuncu resmen, bakın turuncu.
Tırtıllardan da öyle kanı.
Tırtıllarda gerçekten de turuncu kanlar akar. Size söyleyeyim. Şimdi bu da turuncu kan olmuş. Ne yapacağız? Şimdi ya evimize gelecek ya da
Galiba gelecek evimize.
Ya evimize gelecek ya da evimize geldiği zaman işimizi bitireceğiz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni video daha çekeceğim. Hoşça kal.
Hoşça kal. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Diğer videoyu da